Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün lazerden sonra kenar köşeyi toplayacağız. Görüyorsunuz şu araları şöyle döndüğümüz için lazer alamıyor. Onları bu şekil tesviye küreği denen ya da bıçak denen aletle topluyoruz. Şöyle.
Köprüye de açık besleme yapayım.
Yap yap, sıkıntı yok, yap. Sonra köşeler şu şekil kalıyor. Yani bunu yapmazsak yüksek kalıyor. Aynen, güzel oldu. Üstteki toprak biraz azdı. Bunu yaydır sonra kürekle. Su geldi bize kadar dayandı. Şimdi ne yapacağız? Yere gübre atacağız. Tırmık atacağız. En son ilaç atıp suyu salacağız. Gördüğünüz gibi süper bir işçilik oluyor.
Tabii çiğnemek önemli. Yoksa dağılıp gidiyor bu topraklar. Yine yerini buluyor. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz kenar süper oldu. Artık suyu sağlamamıza burada herhangi bir problem kalmayacak. Hatta buraya su kaçmış biraz kanaldan. Sıralama olarak ne yaptık? Önce yeri sürdük pullukla. Sonra potinger çektik. Sonra bir kez daha potinger çektik. Sonra bayağı bir zaman bekledik. Yani su yakın değildi. Acele etmedik. Üstünden yağmur geçti. Ondan sonra toprağı biraz kabartmak hem de tekrardan bir kıymak için merdaneli aysan çektik. Aysan, aysandan sonra lazer çektim en son, işte gördüğünüz şu hale geldi. Toprak bulgur gibi oldu. Şimdi kısmetse bundan sonra dediğim gibi gübresini atacağız, tırmığını atacağız. En sonunda ilaç atıp kuruya suyu alacağız. Yani bu sıralamayı soran arkadaşlar vardı. Sıralama bu şekilde. Aynı orada da kenarı topladı. Yani böyle her tavanın köşesi kalıyor. Yani dört köşesi hep kalıyor. Ama alçak kalır ama yüksek kalır. Kalır yani. Mesela bu köşe çok az bir şey kalmış. Pek bir şey gözükmüyor. Az bir yükselti var.
Ama ne yaparsanız yapın yani, pullukla sürerken illa kenarda köşede biraz problem kalabiliyor. O şuradaki çuval çekeyim de buradan benim tarla çekme yapıyor ya. Bak onu görmemiştik. Şu bizim bentleme yaptığımız çuval. Şimdi suyu tutuyor. Tutmasın. Da şunu şöyle yapalım. Tamam. Şunu biraz kaldıralım.
Neden be? Neden neden? Neden neden? Yağsın be, daha iyi be.
Evet.
Üstüne yağsın daha iyi.
Şimdi su birikmeyecek. Tarlada çekmeyecek. Yani köşede bayağı bir toprak var.
Alt tavaya giriş kapalıdır inşallah.
Kapalı kapalı. Debriyajımız da kaçırıyor. Çok sıkıştırınca debriyaj biraz zayıf. Kaçırma yapabiliyor.
Bu şekilde köşeleri toplayacağız. Hava da bugün çok yağmurlu durmuyor ama yağmur atıştırıyor ince ince. Şu alt havaya bakalım ya. Girişi kapalı diye hatırlıyorum ama eğer açıksa şu an bizim tava dolmuş olabilir. Bizim komşu bayağı büyük bir tir kaldırmış maşallah, doldurmuş bizim sızmayı da. Su gözükmüyor ama. <laughs> Su gözükmüyor da burası suyu nasıl çekmiş. Hayda. Büyük ihtimal şurası eski su yolu burası. Üstü toprak dolu ama yine çekmiş. Aynen. Gevşekmiş çok. Onu bu çiğneyeceğiz. Da şurası şunun üstünden atlamış. Tepmeyle burasını doldurmuş. Ama ziyan yok, tam köşe zaten. Bıçaktan bir iki rötuş ona uzaktan yaparız. Tırmıkta da oraya kadar gitmek bir problem yok. Orada bir New Holland var uzakta. T D doksan D.
Benti koparsana direkt. Çünkü su kuvvetlenince orada engellemeye başladı. Bu köşe zaten alçak duruyor. İyi herhalde.
Bu motorla bıçak kanal açmak için yapmışlar.
Aynen, bunu sırf o yüzden yapmışlar. <laughs> Kanal açmak bunun işi. <laughs> Şöyle pistonun orta kolunun rahatlığı.
Tamam herhalde. Kanallaşma traktörü. İşte biraz birikiyor ama o önemli, geçer oradan. Çünkü tarla bu da bayağı seviye olarak aşağı, kanal aşağı düşüyor tarladan. Burada çok büyük bir sınırımız var çünkü aşağısı uçurum. Yani çok kot farkı var burada komşuyla aramızda. Şimdi zamanla geç, ilerleyen yıllarda hep bunu yiyeceğiz yavaş yavaş oturuştukça. Şimdi kalın olması daha yeni iki yıl oldu düzleyeli. Bayağı oturuştu ama bu yıl yine işler yoğundu, bakamadık. Kısmetse seneye bunu incelteceğiz. Tabii bir miktar yani. <laughs> İncelteceğiz derken normal sınır kadar değil yani, çok büyük olacak da. Biraz incelteceğiz. Var da meydan var. Fazlalıkları tıraşlıyoruz. <laughs> Yani bu sınır da burada çok kalın yani. Nasıl göstereyim size şu an? Şöyle bir bakın. Yani bir traktör rahat sınırın üstüne gidecek kadar genişliği var. Hele bu aralar çok daha kalın. Yani sınır aynı anda yüksek de, yani yer tavadan da çok yüksekliği var. Onu biraz inceltsek bir traktör üstüne çok rahat gezer, o derece bir kalınlık var. Tabii biz riske girmemek için, yani burası patlarsa hem aşağıda komşuyu rezil eder, onun tarlasını mahveder, hem bizim tarlamıza zayiat olur. Ki bizden çok adamı olur, yazık olmaz öyle bir durum. O yüzden biz önlemimizi aldık, dedik geniş dursun. Yani maldan kaybet gerekirse burada yarım metre kazanmayı verelim. Ama burada patlar dediğim gibi daha büyük sıkıntı. Yılan da çıkmasa bari buradan bana şimdi. Çünkü sınır biliyorsunuz, böcek delikleri, çatlaklar. Mesela bu kadar büyük olmasına rağmen şurada bak su kaçakları vardı geçen yıl. Yani o kadar büyük ama işte biz yenilemediğimiz için bu oluyor. Normalde bunu bozup yeniden yapmak lazım. Dediğim gibi bir miktar niye bir miktar yeniden yapıp yenilememiz gerekiyor çeltik tirleri. İşte bu ellemeyeyim kayar patlatır diye korkarak da o yüzden ellememiştim. Ama kısmetse seneye bunu bozup bir daha yapacağız. Bakın çatlamış toprak iyice. Şöyle göstereyim. Bunlar hep su kaçağı yapacak. Yani suyu saldıktan sonra gelip burada kürekle bir miktar müdahale edeceğim ben. Bakın kuraktan toprak nasıl çatladı.
Derken burada bir adet yılanın başı var. Sanırsam onu kesmiş. Neyse ben biraz yaklaşmayayım da. <laughs> Oğlum yılanı kesmişsin. Yılanı kesmişsin.
Ha.
Kafası kalmış, kalanı yok hayvanın.
Görmedim ki ben onu be.
Vallahi.
Söylemedi ben de buradayım diye. Nerede, arkada mı?
Arkada.
Daha aşağı tarlaya düşmüyor değil mi?
Yok yok.
Tıraşlayalım da seneye bir tık yersin onu.
Aynen tamam, çok şey yapma, arada düşen oluyor. Seneye bunu bozup bir daha.
Ya ayaklarla kabartıp bir tık daha geri bile kakabilirsin onu.
Yok, geri olacak zaten. Bunun seviyesini indirip biraz daha yarım metre bir metre diğer tarafa.
Yani içeri almanın bir anlamı yok. Kabartıp bir geri.
Tabi tabi tabi. Tamam, çok değil. Tamam. Ne görüyorsun şu an şurada bir traktör çıkıp yürür yani. <laughs> Tamam. Öyle kısa kısa kalsın direkt. Kabart biraz dursun. Bu yıl bunlar otursun böyle yağmurla, seneye de bir tık dışarı aldırırız onları. Çünkü mesafe var. Buradaki işlem bitti. Şimdi başka tarlaya geçiyoruz. Bu video bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani günlük rutinimizi hani işlem olarak size göstermek amacıyla bunu çektim. Çok da aman aman bir özelliği olan bir içerik değil ama dediğim gibi yani yaptığımız işlemleri bilmeyen arkadaşlar, yani bundan sonra ne yapıyorsunuz gibisinden soranlar için bilgi sahibi olmaları için öyle bir video çekeyim dedim.
Sonuçta ufak da olsa bu can damarı, yani bunu yapmadan olmuyor. Sonra kenarlar kalıyor, ziyan oluyor vesaire vesaire. Ya çukur oluyor ya da yüksek kalıyorsa çıkmıyor. Yani o gibi minik hataları düzeltmek için böyle son bir işlem yapılması gerekiyor. Ben de size ondan biraz bahsetmeye çalıştım. Arkadaşlar şimdi videoyu sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.